Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün her zamankinden çok daha farklı bir video çekeceğiz. Bugün
Makyaj yapıyoruz.
Makyöz olan kardeşime makyaj yaptırıyorum. Profesyonel makyaj. Öncelikle ne yapıyoruz makyöz hanım?
Cildimizi temizliyoruz.
Şöyle marka vereyim.
Sonra makyaja başlıyoruz.
Bundan ben temizleyeceğim. Bundan ben temizleyeceğim. Yeter ya. Her şeyi ben mi yapacağım? Kaşımı da temizleyeceğim mi makyöz hanım?
Tabii.
Tabii. Bakalım insanın makyöz bir kardeş olunca ne kadar makyaj yapabiliyor. Oynat bakalım. Şov. Rümelimi de mi temizleyeceğim?
Tabii.
Tabii. <laughs> Tabii'den başka bir şey yok. Hemen hızlandırılmış bir şekilde temizliyorum. Karayip korsanlarına benzedim. Ama nemlendiricim yok. Makyöz hanım. Nemlendiricim var şeyde, çekmecede. Geçti. Krem oldu. Kendimi makyaja emanet ediyorum ve makyajımı da buraya alıyorum. Her şey sende. Bu video çok uzun olacak ha. Hızlandırmaya da alamam. Sıkılırım, bunalırım. Bir tokatla şöyle. Keşke evlenirken de sana yaptırsaydım. <laughs> Adam gülüyorsun. <laughs> Buralar eğlenceli oluyor.
Konsantremi dağıtıyorsun.
Ciddi konuş, konuş, konuş. Çok ciddi.
Masaj salonuna gelmiş gibi.
Oh!
<laughs>
Ama var ya, makyajsız da güzelim değil mi makyajım? Hadi söyle gerçeği. <laughs> Hadi beni baştan yarat. Bir bakalım nasıl olacak. Orada cildim böyle şu anda. Hiç de makyaj yok. Canım kardeşim benim şimdi. Ay pardon, makyözlü değil mi? Videoda makyözümsün şu anda. Kardeş mardeş olayı yok. Ama hadi çabuk, ben bekleyemem, saat kaç oldu? Daraldım bunaldım yemin ederim. <laughs> İyi ki kuaför dükkanın yok diyormuşum.
Arkadaşlar ilk önce göz kapatıcısıyla başlamak istiyorum. Bu L'Oreal'in göz kapatıcısı.
<laughs> Oraları keserim ben.
Bugün gülmekten çekemeyeceğiz herhalde.
Oraları.
Kapat gözünü.
Yorum gelecek orada görmeyin abi. Gülmekten bir oradan yorum gelecek.
Ben ilk önce gözden başlıyorum.
Of ya, marka yapmayı biliyorlar.
Küçük sünger olmadığı için büyükle ya. <laughs>
Gözüm oyuldu bu arada. Arkadaşlar görmeyebilirim. Bir sonraki videomda sağ gözüm kör çıkabilirim. Tamam. Hatta yarısı, dur bakayım, şu anda da çıkmıyor. Ne oldu bana? <laughs> Güzelmiş ha kapatıcı. Bunlar senin makyaj malzemeleri. <laughs> Bunlar senin makyaj malzemelerin. Hiç bilmiyormuşum gibi. Makyözü ben yeni tanıyorum. Makyözü ben ilk defa görüyorum.
Ve bunun hiçbir şeyi yok.
Eşyaların yarısı onda, yarısı bende. Hadi be. <laughs> Evet.
Neyle sürdün onu düşünüyorum da.
Nasıl bir şey? Bu yaşımda varsa. Saat kaç oldu? Çayları yok, kahveleri yok. Ben onu keseceğim, sen devam et.
Öyle.
Kesebiliyorum.
Ben gidip geliyorum. Hemen geliyorum. Hello. Geldim.
Kapıyı kapat. Benim nedense açık kapılara alerjim var.
Gecenin bu saatinde, yani saat 11'e geliyor ve sizin için makyaj yapmaya çekiyoruz. Yani.
Ama benim abonelerim, takipçilerim o kadar iyi, o kadar temiz. Hadi be. <laughs> Hızlan. Ben bekleyemem o kadar. Ben beklesem telefon beklemez. <laughs> Nasıl iyi kesinlikle ama makyaj değilsin.
Şimdi arkadaşlar kaş jeline geçiyorum. Kaşları daha kavisli göstermek için Limes'in kullanıyorum.
Tamam.
<laughs> Burada çok konuşamıyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar
Diğer videoma karşınıza çıkabilirim. <laughs> Yanılmayın. Bakıştık sanki.
biraz da yakınlaştım. <laughs> Gülme gel.
Ben hiçbir makyajda bu kadar yakın kurmadım. Çok dehşet olur.
Ciddiyim.
<laughs> Bastırıyor kafama şöyle bak.
Gel.
Şuraya şöyle yapıyor, kopartacak. Tamam. Bir de güçlü yani. <laughs> Farka bakar mısın? <laughs> Biliyorsun.
Aa.
Kaşında pudralama işlemi olduğu için çok zor oluyor. Şekil almıyor. Kısa bir aradan sonra devam edelim. Biraz kafayı şöyle. Arkadaşlar burada kaşın altını çiziyorum belirginleşsin diye. Bu arada ilk defa makyaj yapıyorum. Sana. <laughs> Gel.
Köstebekgiller.
<laughs> Bakayım.
Çok güzel duruyor. Ne yapayım?
Hareket etme. Şu an kaşı belirginleştiriyorum. Çerçeve içine aldım. Hafif dağıtıyorum sürdüğüm. Zaten kapatıcıyla yaptım yine. Fondöten kullanmadım.
Esselam. <laughs> Ay kafam çok ağrıdı. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Daha kaşlarımla bile fark yarattım. Diyorsun. <laughs> Güzel oldu. Vallahi çok sevdim. Kaşlarımı şöyle bir yakından göstereyim.
Tamam, boyayacağım. Hafif renk veriyorum. İçini dolduruyorum. Çok fazla boya yapmayacağım.
Bayıldım. Yemin ederim çok güzel. <laughs>
Harcanıyorum.
Sen harcanıyorsun.
Allah Allah. Dur.
Yemin ederim çok güzel oldu.
Arkadaşlar bir Create'ın gözükmüyor. Ama renkleri harika, muhteşem duruyor. Günlük kullandığım bir renkler, çok bir renk kullanmayacağım. Sadece şu mor rengiyle şu açık maviyi kullanacağım. Toprak tonları bu farlarım bitti. Onun için şu tonuyla şu tonunu kullanacağım yine. Önce arkadaşlar ten rengiyle bir açıyorum.
Ay ben ciddi olamıyorum.
3 renk kullanıyorum. Koyu kahve ile başlıyorum sonunu. Ortasına kırmızı ve turuncu.
Of <laughs> diyorum.
Fırçayla bunu dağıtıyorum.
Ben galiba çekemem, ben çekemem. Vallahi gözümü fırlayacağım.
Dağıttım. Elimle devam ediyorum. Elimle dayı elini. <laughs>
Yapmış gibi oldum. İnşallah düzelir.
Konsantre oluyorum işime. İşime karışma işime. <laughs> Ya.
Ne gelirse aklına bana bilmiyorum.
Arkadaşlar burayı şimdi beyaz yapıyorum. Sonuna hafif gölge vereceğim. Yine kapatıcı kullandım.
Bize vallahi
Gözünü. Gözünü gözünü. <laughs>
böyle nasıl geçer bu vallahi. <laughs>
Tamam.
Şimdi bunların hepsini yanlışlıkla atmışım.
Yapıyorum. Göz kapağının hizasından yukarıya doğru hafif bir belirginleştiriyorum. Dur bekle.
Bir saniye.
<laughs> Gülmeye gülme, hayır. <laughs>
Tamam. Niye bu kadar uzattım?
Ya ama gülersen yapamam ki, gel.
Niye anladım belli oluyor. Tamam.
Güzel olacak ha. Sen bu işi biliyorsun.
Yerim. <laughs>
Değiştir beni baştan baştan bari.
Yukarıya bak. Göz kapağına şöyle bir süngerle iyice yediriyorum arkadaşlar bunu.
Sevdiklerime söyleyin beni merak etmesin. Mesela bana bu kapatıcıyı sorduklarında kaç numara olduğunu da söylersen alsınlar L'Oreal'den. <laughs>
26 numarası arkadaşlar.
Bana çünkü takipçilerim soruyor. Biz bunun kaç numarasını almamız gerekiyor, bana yardımcı olur musunuz diye, sıkıntı olmasın. İki gözümü de yapmadın. Farkı göstereyim onu yap. Sen kullanacağım.
Zaten yarın yapacağım arkadaşlar. İnce uçlu bir eyeliner. Ben ilk önce tabii ki uçtan başlıyorum.
<laughs> Daha doğrusu başlayamıyorum.
Baba. Dur bir kendini sıkma.
Biliyorum. <laughs> Nefes yaptığında bitti geliyor.
Durur musun? Aç gözünü. Hayır, bana bak yani. Kapat. Aç. Aç aç. Kapat. Dur. <laughs> Aç. Kapat gözünü de. Dur. Ya.
Ne oldu?
Kapat gözünü.
Ben bir şey yapmadım.
Hareket etme, olur mu?
Sen düşüyorsun.
Bak beni sinirlendirme. Aç gözünü. Kapat. Gülme bir. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat.
Kapat. Kapat.
Bütün davranışı da ücretsiz yaptığı için. Paramla gitsem rezil olmam, paramla.
Kapat. Tamam.
Ben burada bir sürü abonemin içinde senin reklamını yapıyorum.
Alttan da çekeyim istersen.
Yok.
Kapat gözünü. Aç gözünü. Güzel oldu.
Tek bir gözümü gösterebilir miyim?
Kapat göster. Kapatıp göster. Yaklaştır. Hafif sola. Dur.
Çok güzel olmuş. Farka bakar mısınız? Ve bu arada ben çok sivilcelendim, strese girdim. Çok güzel. Tam düğünlük yapıyorsun var ya.
Kapat. Kapat. Hiç açma bak. Bulaşır eyeliner. Açma açma açma. Bırakınca da açma sakın. Açabilirsin.
Üf, çok güzel oldu. Gözlerim güzel.
Arkadaşlar şimdi L'Oreal'in dediğim gibi kapatıcısı olan bu ürünü göz altına kullanıyorum. Ben fondöten sürmeden önce kullanıyorum. Daha çok kalıcılığı oluyor. Gözünü açar mısın? Arkadaşlar süngeri kesinlikle böyle böyle yapmıyorum. <laughs> Biraz başını kaldır. Süngeri kesinlikle böyle böyle yapmıyorum. Çünkü bu cildin pötürleşmesine sebep olur. Böyle böyle süngeri vuruyorum. Böyle böyle vurduğumda daha kalıcı bir hale getiriyor. Aşağı bakalım.
Akiska.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sırada fondöteni süreceğim. Akiska ismi. Bunu nereden aldım hiç hatırlamıyorum.
Akiska kozmetik.
Akista Kozmetik diye bir yer var. Orada bulunduğunu biliyorum. İnanılmaz güzel porselen bir fondöten. Bunu deniyoruz hemen. Yoğunluğu çok olduğu için çok kullanmanıza gerek yok.
Arkadaşlar sürdüğünüz zaman beyaz beyaz pötürleşmeler oluyor. Pudra şeklinde. Gayet kalıcılı olduğunu gösterir zaten. Ben sürekli bu fondöteni kullanmıyorum. Özel günlerde kullanıyorum. Şu anda bile cildimde fondöten yok. Çok sürmeyi sevmem. Zaten bunu aradaki farkı görün diye yapıyoruz. Bu yüzüne kesinlikle yapmıyorum.
Çok güzel oldu. Fondöten de çok iyiymiş bu arada.
Sen kapat gözünü.
Ben bilerek yatarak böyle duruyorum ki rahat sür diye.
Şimdi arkadaşlar Nivell'in harika bir kontürü var. Aslında bunu dudak kısmından başlıyorum. Elmacık kemiğin tarafına yapıyorum. Yukarıya doğru yapıyorum. Elmacık kemiğini daha çok belirginleştirmek için konuşamadım. Bunu yine ben süngerle dağıtacağım. İsteyen fırça da kullanabilir. Yine vuruyorum.
Hep vuruyor.
Bronzer'ı da yapıyoruz arkadaşlar.
Sorun değil. Rengi de çok güzelmiş. Doğal allık gibi durdu. Onun kodunu bana da ver de ben de kullanayım. Bu arada sen kafama yedirdikçe eşarbım açılıyor. Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar sırada Biolis'in hafif böyle parlaklık veren bir likiti var. Çok sevdiğim bir ürün. Bunu da gratisten bulabilirsiniz. Doğal bir görünüm sağlıyor. Hem allık tarzında hem de canlılık veriyor cilde. <laughs> Uykusu geldi.
Ama beklediğime değdi. Uykusuzluğuma değdi ve çok güzel ve çok beğendim. Demek ki benim makyaj tonum buymuş. Yani bana yakışan buymuş diye düşünüyorum. Bir de şey diyeceğim. Diyemiyorum. Bu da farklı. Burada ne yapıyorsunuz makyaj hanım?
Burada da yine çene kısmını belirginleştiriyorum. Yine kapatıcı kullandım. Fondöten kullanmıyorum. Elmacık kemiği daha çok belirgin olsun diye ve kalıcılığı bana göre kapatıcının daha iyi. Fondötenine göre, yani fondötenini çok fazla sevmiyorum çünkü. Hep fakirlikten bunlar. <laughs> Kapat. Bayılmaz kaldı.
Kafam çok arttı. Kontür falan. Kaşın da.
Şimdi
Bakacağım. Çok güzel.
koy.
Çok güzel olmuş. Ben şöyle aşama aşama yakınlaştırdım. Ben kapatayım.
Göründüğü gibi arkadaşlar zaten farkı görebiliyorsunuz.
<laughs>
Sonra bunu bana doğru dön. İsterseniz bunu tabii ki pudralama işlemi de yapabiliyorsunuz. Pudrayla da kullanabilirsiniz. Ama pudra uçup gittiği için kalıcılığın çok olduğunu sanmıyorum.
Şu an seni bir öpesim geldi.
Öptürmüyorum kendimi.
Tamam kızım, öpmeyeceğim. Yemin ederim çok güzel oldu. Şuraya bak.
Hafif dağıtacağım. Bakayım.
Of. Ya bakar mısın? Çizgi de buradan alın çizgim gibi gözüküyor. Yandan bak, bir de şuradan bak. Tamam, buradan da çok şey değil, sade. Kaş kurtardı, farkında mısın? Başarılı. Evet.
Maxi. Arkadaşlar şimdi Maxi'nin bir rumeli var. Rumeli düz geliyor. Bu kirpikleri daha çok dikiyor ve daha çok uzun gösteriyor. Düşmesini engelliyor. Ben yine bunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim.
Nasıl bakayım makyajını?
Hareket ettirme.
Şöyle gözümü kapatsam daha iyi olur.
Açabilirsin gözünü. Kapat.
Açabilirsin.
Prensesler gibi hissettim kendimi şu an.
Şimdi arkadaşlar göz altının, aç gözünü, göz altının bu çevresine hafif gölge vermek istiyorum. Bu benim tercihim, tabii ki isteyen vermeyebilir. Gözünü yukarıya bak. Şöyle elimi tutuyorum, fondöten olmasın.
Peki bunu neden renkli kalemle yapıyorsun?
Yukarıya bak. Renk derken?
Siyah mı gözünün altındaki?
Hayır. Gözünün altındaki de hafif tonlarda, hafif kırmızıya, toprak rengine dönük bir ton. Gözünün altına yine kapatıcı yapacağım. Onu yapmadan önce bir deneyeyim. Gözünün altında hafif elizim olduğu için yine kapatıcı yapıyorum şöyle.
Düğün makyajı gibi oldu yemin ederim.
Yukarıya bakalım. Gözünü de tam temizleyememişsin. Bana makyaja gelenleri genellikle bir lavaboya sokup böyle yüz temizleme jeliyle her yerini temizlemesini istiyorum. <laughs> Bakayım. Yukarıya. Arkadaşlar daha yeni gösterdiğim Ross'un göz kapağı farı. Ben bunda göz kapaklarının başını beyaz bıraktığım için bu beyaz simi kullanmak istiyorum. Gözün içine git. <laughs> Bakayım. Dur. Bakayım ben bir bakayım. Dur elleme.
Aynen.
Dur alacağım. Bekle hemen şurada. Tamam.
Nazar mı diyelim? <laughs> Nazar. Suya açıldı ağzını.
Arkadaşlar, ben yine toprak tonları bir ruj kullanmak istiyorum. Tenine daha çok yakıştırıyorum. Beyaz tenlere toprak tonu yapmayı seviyorum. Esmer olanlara zaten kahve tonu yapmayı daha çok seviyorum. Daha çok yakışıyor. Hemen rujumuzu da sürelim. Hafif aç ağzını.
Kaşım da.
Aç ağzını.
Çok güzelmiş rengi.
Gösterebilirsin.
Ya sen aradaki farkı göster.
Arkadaşlar, bu bir tanıtım videosu olduğu için arkadaşlar sırf size gösterelim diye yüzünün bu kısmına yapmadım ve bu kısmı makyajlı. Kaşına jel sürdüm. Gördüğünüz gibi gözlerine far sürdüm. En başını aydınlattım ve simle doldurdum. Gözü daha çekik ve daha güzel göstermek için eyeliner'ı çektim yukarıya doğru. Fondötenimiz zaten çok güzel bir fondöten. Porselen bir fondöten.